Evet, bu soru için arkadaşlar bakın böyle bir alt çizgi verildi. X'e eşit veya x'ten küçük en büyük asal sayı. O zaman şunun sonucu bir asal sayıdır. Bunun sonucu da bir asal sayı olması lazım. Alt çizginin sonucu da asal sayı olacak. O zaman bu ikisinin toplamı da asal sayı olacak. Bir kere asal sayılar, ondan küçük asal sayılar iki, üç, beş, yedi dediğimizde o zaman x alt çizginin sonucu bir asal sayı olacağı için ya iki olur. Bunun e, bu asal sayıda iki olsa hadi ikiye iki olsa dört olur. Ama bu işlemin sonucu da dördün de bir asal sayı olması lazım. dört asal sayı olmadığından ikiye üç aldık. ikiye beş olur. ikiye yedi alamayız çünkü toplam dokuz asal sayı değildir. üçe iki alsak beştir. Bu da asal sayı, bu da asal sayı, toplamı da asal sayı olması lazım. beşe iki alsak asal sayı olur. beşe üç alsak toplamı sekizdir. Bu tek sayı, bu da tek sayı olduğunda çift sayı olur, asal olmaz zaten. yedi ile başlayanlarda da yoktur. yediye yediye iki alsak dokuzdur. Asal sayı değildir. Bundan sonrakilerde zaten asalları tek almak zorundayız. yediye üç alsak toplamı çift sayı olur. O da olmaz. Doğal olarak x alt çizgiyle y alt çizgiler bu değerler alabilir. Peki x ve y'ler ne değerleri alır? O zaman x alt çizginin iki olması için x'e verecek değerler iki veya e, ikiden büyük e, x'e iki değeri veririz. X'e iki değeri verirsek ikiye eşit ikiden küçük en büyük asal sayı ikidir. üç verirsek üçe eşit üçten küçük. O zaman üç değeri alırdı. X alt çizgi iki olmazdı. X sadece iki değerini alır. O zaman y alt çizginin üç olması için y'nin sadece üç olması lazım. üçe eşit üçten küçük en büyük asal sayı üçtür. O zaman bunu yazabiliriz. Peki aynı şekilde buranın iki olması için x alt çizginin iki olması için x'in iki, peki y'nin y alt çizginin beş olması için y'nin de beş veya altı olması gerekir. Çünkü altıya eşit altıdan küçük en büyük asal sayı beştir. O da olabilir. Ama yedi olmaz. Peki x alt çizginin üç olması için x'in üç veya x'in dört olması lazım. Çünkü üçün üç veya üçten küçük en büyük asal sayı üçtür. dört veya dörtten küçük en büyük asal sayı üçtür o da. Ama beş veremeyiz. Çünkü beşe eşit beşten küçük en büyük asal sayı yine beş alabilirdik. Peki iki olması için burası y değeri sadece ikidir. Aynı şekilde x'in beş olması için x alt çizginin beş olabilmesi için x'in beş veya altı olması lazım. Y'nin de iki olabilmesi için e, y alt çizginin iki olması için y'nin de iki olması lazım. Buna uygun kaç tane x y ikilisi vardır? iki ile üç bir ikilidir. iki ile beş veya iki ile altı bir ikilidir. üç ile iki, üç ve iki, dört ile iki bir ikilidir. beş ile iki ve altı ile iki bir ikilidir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bu kurala uygun sayı vardır. Cevap da B seçeneğidir.